İnanılmaz iyi bir fikir bu. Yani biz istiyoruz ki kitap sadece kütüphanede okunsun ya da kitap evde, buna zaman ayıralım, okuyalım. Oysa Avrupa'ya baktığınızda farklı toplumlarda insanlar metrobüslerde, metrolarda, banklara oturduğu zaman tak bakıyorsunuz hemen kitaplarını çıkarıyorlar, okuyorlar. Orman aslında bunun için iyi bir şey ve zannediyorum bu fikri hayata geçirenlerin şöyle bir alt metinde şöyle niyetleri olabilir diye tahmin ediyorum. Bunu bilerek söylemiyorum. İnsan kainat kitabını da okumalı. Dolayısıyla ağacın, kuşun, serçenin, bu tabiatın da bize anlatmak istediği bir şey var. Hani hem tabiatı okumak hem de tabiatta okumak felsefesi bence çok akıllıca ve çok iyi bir iş. Yapanlardan kim emeği geçtiyse belediye başkanımızdan ve ekibinden Allah razı olsun diyorum.